Efendim İzmir'deyiz şu anda, tarım sektörünü değerlendirmek üzere Taha Bey'in yanına geldim. Çok uzun yıllardır sektörün içerisinde kendisi. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, iyiyiz biz de. Tanımak istiyoruz önce sizi.
İsmim Taha, soy ismim Tanhan. 1974 doğumluyum.
Hı hı.
Mardin Nusaybin doğumlu. Ama tabii ki 5 yaşından sonra hep İzmir'de, Ege bölgesinde yaşadık. 1974'te babam bu işi yapıyordu. 74'ten sonra 1999 yılında ben geçtim işimin başına. 99'dan bu yana bir fiil, yani 26 yıldan beri de bu sektörü devam ediyoruz.
Evet. Siz bayrağı devraldıktan sonra neler değişti peki şirkette?
Evet. Tabii o zaman bir abimizin yanında çalışıyorduk, sağ olsunlar. Gerçekten bu sektörde bize bir öncülük oldu.
Hı hı.
Biz şu anda tedarik işi yapıyoruz. Resmi kurumlar, askeriyeler, bakanlıklar, Sağlık Bakanlığı, özel firmalar, catering firmaları, birçok sektörde hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Müşterilerimize tanıdıktan sonra müşterimizin ne istediğine bakıyoruz. Kendilerinin istemiş olduğu gramajlarda onların maliyetlerini ön planda tutup mümkün olduğunca kendilerini zarara uğratmadan en iyi kaliteyi en ucuza vermeye çalışıyoruz. Çok şükür çalışmış olduğumuz firmaların çoğu da hep 10 yıllık, 15 yıllık, 18 yıllık sürekli çalıştığımız firmalarımız var. Genelde kurumsal firmalarla çalışıyoruz. Sektörde öncü bir firmayız.
Hı hı.
En eskilerden birisiyiz.
Evet.
Meyve ve sebze üzerine çalışıyorsunuz.
Meyve, yaş meyve sebzenin aklınıza gelebilecek bütün meyve sebzeleri tedarik ediyoruz.
Hı hı. Evet, aklınıza gelmeyenler de var. Farklı renklerde karnabaharlar gördüm.
Evet, yani birçok tabii piyasa birçok insanların bilmediği birçok meyve sebzeler var tabii ki.
Evet.
Yani bunların da tedariğini elimizden geldiği kadar tedariğini yapıyoruz.
Evet. Şimdi sizin gibi birçok firma var aslına bakarsak.
Var.
Şu an bir haldeyiz biz. Çok firma var. Yani eski firmalar da var ama siz sürekliliği bir şekilde sağlamışsınız. Yani müşterileriniz aranızda inanılmaz bir güven var. Nasıl sağladınız peki bunu?
Güveni nasıl sağladık? Az önceki dediğim gibi biz ilk önce müşterimizle tanıştıktan sonra ve kendileriyle çalışmaya başladıktan sonra müşterimiz bizden ne istiyor ona bakarız.
Hı.
Eğer biz de müşterimizin istediğini götürürsek ve onların istedikleri gibi gramajlar çok önemlidir müşterimiz için. Çünkü bu müşterimizin ister istemez catering firmaları onlar da maliyetler yapıyorlar, cost maliyetlerini yaptıkları için. Ve biz de bunların istemiş oldukları gramajlarda ürünleri götürdüğümüz sürece birbirimize karşılık bir güven geliyor. Ve bu güven de karşı taraftaki firmamızda bir iş ortaklığı seviyesine gelip o şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
Hı. Evet, çok güzel. Siz ürünleri nereden tedarik ediyorsunuz? Türkiye'nin her yerinden mi?
Yani biz meyve sebze halimizde şu anda 113 tane meyve sebze dükkanı mevcuttur. 26 tanesi bunun 20, artı 26 adet karpuz halimiz var. 16 tane yeşillik halimiz var. Buraya Türkiye'nin bütün her tarafından ürün gelir. Ve biz bu ürünlerimizi geceleyin saat 1'den sonra buradaki hallerimizden, arkadaşlarımızdan tedarik ediyoruz.
Evet.
Bunların hepsini toplayıp bir yerde toplayıp ondan sonra istenilen ürün kalem sayısı neyse biz bunların hepsini toplayıp bir seferde sevkiyatını yapıyoruz.
Evet. İthalat ya da ihracat var mı?
İthalat ve ihracat biz buradan yapmıyoruz. Kuzenler meyve sebze, Halino 93 ve burası şu andaki bulunduğumuz yer 101 numara. Kuzenler de Selçuk bölgesinde Narenciye fabrikamız var orada. Orada benim kuzenim Şemus Kaya. O kendisi oradan inşallah bu sene ihracatı yapacağız.
Evet. Yani yurt dışında da bayrağımızı dalgalandıracağız inşallah sayenizde.
İnşallah, inşallah.
Çok güzel. Şimdi tarım sektörü efendim biliyorsunuz bu yıl bayağı bir yara aldı. Kiraz az var, karpuz çok. Böyle bir dengesizlik söz konusu. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Şimdi ülkemizde çok büyük bir sıkıntı nedir? En büyük sıkıntımız şu anda su.
Evet.
Su sıkıntısı, yeraltı su kaynaklarımızda çok ciddi bir sıkıntı var. İnşallah devletimiz de bunu önüne geçeceğine inanıyoruz. Evet, kiraz rekoltesi bu sene çok aşırı derecede ve vişnede çok büyük bir sıkıntı yaşadık.
Tanesi 20 lira falan dediler yani.
Evet, yani tanesi 20 lirayı bulan kirazlar var. Çünkü onlarda da kalibrasyon olayı var. İşte 32 kalibrasyon olanlar mesela onlar iri oluyor.
Hı.
Evet, 20 lirayı bulurdu. 700-800 liraya kadar da fiyat gördü burada.
Evet.
Bazı biliyorsunuz yaş meyve sebze hem kuraktan etkilenen, aşırı yağışlardan etkilenen, sıcaklardan çok etkilenen bir üründür.
Hı hı.
Bundan dolayı maalesef bizim sektörümüz çok zor bir sektördür.
Evet.
Ama inşallah bunların hepsinin üstesinden geleceğiz. Ama iyi tarım gerçekten bölge ve bölge bunu devletimiz belirlerse, yani şu bölgede siz bunu ekeceksiniz, bu bölgede bunu ekeceksiniz diye böyle bir çalışma olursa bence tarımda çok çok daha iyi yerlere geleceğimize inanıyorum.
Evet, öngörünüz bu yönde yani.
Evet.
Yani tarım çok önemli bir sektör. Ülkenin lokomotif sektörü yani gerçekten.
Çok önemli. Aynen öyle.
Dolayısıyla da şu anda bizi izleyen gençlerimiz var. Belki bu sektöre girmek isterler. Önerir misiniz peki onlara tavsiyeleriniz var mı?
Öneririz. Şimdi şöyle bir şey, insanoğlu yaşadığı sürece gıda sektörü her zaman ayakta kalacaktır. Şu anda ticaretteki en güzel sektörlerden bir tanesi gıdadır.
Evet.
Gıda sektörü insanoğlu yaşadığı sürece bu gıda sektörü hep ayakta kalacak.
İhtiyaç.
İhtiyaç yani.
Hı hı.
Bunun başka bir alternatifi var mı? Yok.
Yok.
Onun için tabii ki tavsiye ederiz. Gençlerimize de her zaman kapımız açık. Buyursunlar, gelsinler, işleri öğretiriz. Elimizden ne gelirse yaparız. Onun için öneririm.
Evet. Peki sevkiyatlarınız ne kadar sürüyor sizin?
Şimdi bizim belli bir saatlerimiz yok. Saat 2'de bizim sevkiyatlarımız başlar. Soğuk zincirimiz var. İçerisi bizim komple soğuk havadır. Buradan soğuk hava araçlarımızla sevkiyatlarımızı gerçekleştiriyoruz. Ondan sonra da müşterilerimize ulaştıktan sonra sevkiyat bitti mi herkes evine gider.
Evet. Kaç kişi burada istihdam sağlıyorsunuz?
Yaklaşık 20 kişi burada var. Kuzenler meyve sebzede bir arkadaşlarımız var. Orada da bir 10-12 civarında var. İşte fabrikada çalışan arkadaşlarımız var. Elimizden geldiği kadar buradaki arkadaşlarla hep beraber çalışırız. Biz de kesinlikle bir patron şeyi yoktur yani. Biz onlarla aile gibiyiz.
Aile gibisiniz.
Ortada bir pasta var. Herkese diyoruz ki buyurun beraber çalışalım.
Evet.
Beraber bu sevkiyatımızı yapalım. Ortada bir pasta var. Herkes bundan faydalansın. Herkes ekmeğini evine götürsün diye uğraşıyoruz.
Evet, çok güzel.
Bundan sonrası için neler hedefliyorsunuz peki?
Yani hedefimiz iyi bir sevkiyat, iyi kalitede kaliteli bir ürünü mümkün olduğunca bütün herkesin görmesini sağlamak. Yaklaşık 36 tane şu anda bir firmayla çalışıyoruz. 55 noktaya sevkiyat yapıyoruz. Biz bu sevkiyatlarımızı ve bu müşterilerimizi hep başkalarının tavsiyesi üzerine çok şükür buralara kadar geldik. Onun için çok mutluyum gerçekten de. Yani belli bir hedefe geldik. Halen de geliyoruz ve halen de büyümeye devam ediyoruz. Onun için bu sektörde birilerine de bir öncülük bir şeyler öğrettiysek, gösterdiysek, yaptıysak da çok şükür.
Evet, yapmışsınız da bayağı. Gerçekten öyle. Kendini ispatlamış bir firma efendim burası. Çok köklü. Yani tanımadığınız insan yoktur herhalde bu sektörde. Ülke genelinde.
Halde de herkes beni tanır.
Evet.
Yani burada biz gerçekten itibarlı bir firmayız. Çok şükür bütün arkadaşlarımız burada, herkes bize kapılarını açar. Geceleyin bizim telefonlarımız susmaz yani. Herkes bize bir ürün vermeye çalışır. Yani bu da çok güzel bir şey.
Tabii tabii.
Bizim sektörde çok batan arkadaşlarımız çok oldu. Neden? Çok aşırı derecede meyve sebze fiyatlarının dalgalanmasından kaynaklanıyor. Yani bugünkü aldığınız ürünü mesela bugün alın, ertesi günü arz ve talep yüksek olunca fiyat iki katına çıkabiliyor.
Borsa gibi yani.
Çok kötü. Yani mesela sabit olarak çalıştığımız firmalarımız var. Fiyat veriyorsunuz, bir hafta boyunca onu aynı fiyattan vermek zorundasınız.
Evet, evet.
Askeriyelerdeki yemek firmalarıyla biz kost fiyatı çalışıyoruz. 6 aydan 6 aya fiyat veriliyor. 6 ay boyunca ne olacağını bilemiyoruz.
Tabii bir günde her şey değişebiliyor dediğiniz gibi.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığınız için bu yoğunluğunuzda.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok memnun olduk.
Teşekkür ederiz tekrar. Biz de öyle.
Yani bu tür bilgilendirmeleri yaptığınız için de çok teşekkür ediyoruz. Yapabileceğimiz, sizin için yapabileceğimiz bir şeyler varsa her zaman kapımız açıktır.
Ağzınıza sağlık efendim. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, İzmir'deydik. Taha Bey'e konuk olduk. Kendisine teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.